Hepinize selam Moonlarım. Bugün sizlerle birlikte yanımızda sürpriz bir konuk var ve biz şu an sokaktayız.
Evet.
Ve konuğumuzun adı Toca Life Candy. Bizim bestimiz oluyor. Ee, kısacası Candy.
Selam.
Evet Candy, bize kendinden bahset. <laughs>
on sekiz yaşındayım dermişim.
Tamam neyse, abartmayalım. Yaş bilgisi yok. <clears throat> Evet, şimdi biz şu an bu sokaktayız.
Yok.
Biraz tanıdığımız var. Onlara gidip e, merhaba falan filan yapacağız ve geleceğiz ve gezeceğiz. Yani bir de e, şu yukarıda Candy'nin kanalı olacak. Ona abone olmayı unutmayın.
Şey, siz hep bu sokaktan mı yürüyorsunuz?
Evet.
Sanırım sürpriz konuğumuz Candy, bizim bestimiz.
<clears throat> Sanilerim mi?
Senin videon muydu? He tamam. Moonlar. Ee, Sunny. Ay iyice kafam yedi. Moonlar <laughs> kendi bizim bestimiz.
<clears throat> Evet, şimdi biz o zaman tanıdıklarımıza gidip merhaba deyip geliyoruz. Evet, duraklatayım.
Hmm.
Evet Moonlarım, geldik. İşte bu, adını söylemek ister misin?
Evet, söylemek isterim. Benim adım. Hazır mısınız? Bu ablamızı tanıyor musunuz?
Evet, bunun adı Selina.
Hoş geldiniz. Ee, şurada bir de kardeşim vardı.
Evet. <clears throat> Nasılsın? Hmm, iyiyim.
Selin abla hoş geldik.
Hoş bulduk. Hoş buldunuz.
<laughs>
<clears throat> Şey, ben buraya neden geldim?
Şey, sen bunların kardeşi falan değil misin?
Ne alaka? Boyum bunlardan küçük mü benim?
Kendi bizim boyumuz senden büyük.
Hiç de bir kere. <clears throat> Ben adımı söylemek istemiyorum yani.
Asıl benim boyum sizden büyük.
Ben adımı söylemek istemiyorum. Ee, tamam. Söylesek olur mu? Ne olur?
Ne olur. Ne olur.
Ee, çünkü çok büyük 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 bir hayranımın hayranım hayranı olduğum kişinin adını taşıyorsun. Neri mi? Evet. Hmm. Tamam.
Selin abla nasılsın? Harikayım. Siz nasılsınız?
Tamam e, o zaman gördük. Merhabalar. <clears throat> Gidebilir miyiz? Gidebiliriz. Kalın diyen olmadı. Sen de bize çok kötü davranıyorsun. Hayranınım, hayranınım diyorum ama sen bize çok kötü davranıyorsun.
Bak bunlara iyi davran, bize para verirler.
<clears throat> e, hoş geldiniz canlarım benim.
Şey, şey Selin abla biz YouTuber falan değiliz. Tokatuber'ız.
Ay.
Hebele hebele.
E, tamam o zaman biz gidelim artık. Bence de.
Hadi gidelim. Güle güle Selin abla.
Bay bay. Bay bay Neri. Bana Neri deme artık. Ben senin ablanım. Neri abla de bana. Hayır.
Güle güle Selin abla ve Neri abla.
Bay bay. Evet. Artık gidebiliriz diye düşünüyorum. Bence de gidebiliriz.
Hadi gidek.
Evet. O zaman hoşça kalmayı unutmayın. Evet Moonlarım, gelmiş bulunuyoruz. Hadi insenize.
İndim.
Evet, e, Neri abla bize biraz kötü davransa da biz sonuçta e, at binmeye geldik. Merhabalar, biz at bineceğiz, özel konuğuz.
Ee, şey siz şey e, Moon Hanım ve sen, Sen Hanım olmalısınız.
Kendi hanım da var.
Efendim tam şuradan e, ilerleyin kenardan.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hadi gidelim o zaman.
Bir şey diyorum ya. Teşekkürler diye çıktı ya sesim. O sesi hiç sevmiyorum. Neyse boşver. Teşekkürler. <laughs> Hadi gel gidelim.
Biz e, özel konuyuz da ben buna bineceğim. Ne yapayım? Tamam. <clears throat>
Ata bineceğim. Bir çekilir misiniz?
Atlar orada değil yalnız.
Ha güzelmiş. Ha kedi çok şirin. Sen ne kadar korkuyor.
Hı?
<laughs> Boş ver. Oo.
Ya tofucuya kadar geldik, artık gitsek mi?
Tamam. <laughs> Ha, ben buna bineceğim. Dur. Ah, bu.
<clears throat> Neyse tamam. Ee, o zaman ben sizi çekeceğim.
Kıyafetinizi giyebilir miyim?
<clears throat> Tamam. Al giy.
Geri ver çabuk kıyafetimi. Ya, ya geri.
Ya kıyafetimi geri ver çabuk.
Tamam.
Allah Allah.
Bana niye atıyorsun <laughs> kıyafeti?
Hadi başlayalım artık. Ben buna binmeyeceğim ya. Seninkine mi bineyim? Seni... Bunun gibi bir ata binmez, binmez olsun insan. Hanımefendi atınızı almak zorundayım. Ne? Hayır. Hadi bay bay. Aa, çok güzel. Hadi bin. Bin sen.
Ben yalnız erkeğim.
<laughs> Pardon, sizi yanlış anladım.
Küstüm. <clears throat> Tamam, bu kadar saçmalık yeter, hadi binelim artık.
E, benim kaskım yok.
Alın hanımefendi, size bu kaskı verdim.
İyi ettiniz gerçekten.
At dur ya, kaçmasana, sana bineceğim ben. Yukarı. Evet, sonunda binmeyi başaran Candy.
Bekle. Bekle bekle bekle. Başlama daha. Başlama başlama başlama. Bitirme. Çantamı şöyle. Şey. Şuraya bir koysam sorun olmaz herhalde. Hadi bay bay. Orada bir şey yok.
Attan düşmeyin çünkü ben sizden daha iyiyim.
Öyle san sen kendini, ben daha iyiyim.
Hadi gidelim. Üç, iki,
Bir. Atla. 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 Kazandım.
Tamam hadi başlayalım. Tamam.
Ya bana neden söylemediniz? Ben yarış yapacağız sanıyordum.
Zaten yarış yaptık ya.
O zaman ben birinci oldum değil mi?
Hmm, sen öyle san canım. Herkes bir... Alkışlamayın ya, bir durun. Amca sen nereye? Ben kadın.
Ya az önce bana erkeğim demiştin. Hanımefendiciğim artık şu cinsiyet değişimini bırakın lütfen. Rica ediyorum.
<laughs> Ben hiçbir şeyim.
Ha, bu arada yarışma sonucu, sonuçlarını açıklıyorum. Sun Hanım birincisiniz. Yeah. Melody Hanım ikincisiniz.
Benim adım Candy. Üçüncüsünüz. Hiç teşekkür etmeyeceğim. Ben de ikinci oluyorum o zaman. Ee, efendim siz dördüncüsünüz.
Ne? Ya Melody benim ya. Melody benim. O kişi benim. Ben olmalıyım. Sen benim kıyafetimi çaldın.
Aa, sen Sun'ın kıyafetini çalan değil miydin? <laughs> Niye kız kıyafeti giyiyorsun? Ben zaten kızım. Ee, şey... Ee, hiçbir şey demedim.
Melody Hanım lütfen e, iki, üçüncüye geçin.
Hiç rica etmeyeceğim. Çık. Bugün de böyle oldu. Evet izleyenlerimiz. Haber sunmuyorum yalnız ben. <clears throat> Evet izleyenlerimiz. Bugün bir üzücü haberle karşılaştık. <clears throat> Tamam, ne garip bir yer. Alın şunları da. <clears throat> Hadi gidelim çocuklar.
Yiha! Aa, bu durmuyor. Durdu. Oh. Şey bunlar daha video bitmedi. Biz şimdi kafeye gideceğiz. Orada birazcık yemek falan yiyeceğiz.
Hmm, evet. E,
Çünkü çok acıktık. Gerçekten çok acıktık.
şimdi e, adını yanlış söylemeyeyim diye yazılışıyla e, okuyacağım. Bun Bakery'e gideceğiz.
Harika. Hadi acıktım. Hadi gidelim ya. Artık gidelim ya. Artık gidelim ya.
Parayı sen ödeyeceksin.
Ha tamam. Hadi gidelim. Oh, telefonum sana kavuştuğuma o kadar sevindim ki. Hadi gidelim.
Parayı sen ödeyeceksin yalnız.
Biliyorum.
Hadi gidelim o zaman. Hoşçakalın Moonlarım.
Harika bir kafeye geldik Moonlar.
<clears throat> Saçmalıklarla bir gün geçiren ekip sonunda acıkır ve Bun Bakery'e gelir.
Çok şirinsin sen. Hadi geç e, sahibinin oraya.
Hadi gidelim artık, ben çok açım.
Hadi.
Her şey yemekler benden.
Ee, zaten öyle olacaktı.
Ha tamam.
<clears throat>
Moon sen konuş. Saçma konuşmalarına ihtiyacım var.
Merhabalar <clears throat> amcacığım.
Merhabalar toruncuğum.
Ben senin torunun değilim. Tamam. Ee, bize bir tane turta, bir tane ekmek, bir tane daha ekmek, bir tane kruvasan, bir tane kek, bir tane daha verebilir misin?
Masayı donat. Anlaşıldı.
Amcacığım oradan kalkar mısın? Ben senden küçüğüm.
Amcamız daha geç. Ölmek için çok genç hatta.
Evet, e, şu şeyleri...
Pardon, yemeklerimi alacağım buradan. Şunu da doldurayım bari.
Evet, sonunda <coughs> gelebildik yemek yemeye. Üstüme oturmayı ne zaman bırakacaksın? Ee, evet, şimdi yemek yiyeceğiz. Abi bizim yemekler ne zaman gelir?
Ben bir sorayım. Ağır ol kardeş, bizim yemeklerimiz gelmeli. Hemen hazırlıyorum hanımefendim. Teşekkürler. Hat, yani hatırlattım.
Hmm, şimdi buradan bir tane kabak alalım. Evet, arkadaşlar. Normalde bunlar çabucak pişmez. Ama ben pişiririm. Tom ve turtaları, turtalarıyla <clears throat> fırına da atalım. Söylenmenin sırası mı?
Söylemiyorum ki.
Neyse tamam. <clears throat> Bir de ne yapsam ne? Şimdi buradan bir tane çilek. Buradan da bir yeri. Sugar. Doğum günü pastası. Şimdi bunu da atalım fırına. Aa, turta pişiyor. Doğum günü olan kimdi? Ben. Al doğum günü çocuğu.
Moon.
Efendim?
Bugün bizim doğum günümüz falan değil. Hem senin doğum gününse benim de.
Yo.
Moon, biz ikiz değil miyiz?
Öyleyse ben şu pastayı alayım. Yuh. Size de bu yanık turtayı verebilirim. Aa yok, veremem.
Niye üstüme oturdun? Ayrıca bu adam niye böyle?
Am, dur ben konuşacağım. Amca e, artık bu mutfağı falan bana ver. Atılın. <laughs> Çok sevinçliyim. Evet, aşçınız size bir sürü yemek yapacak. İlk başta bir tane tabak alalım. Şimdi şuradan kruvasan.
Poğaça da koy.
Tamam ya. Bir tane bundan. Ay girmiyor ya.
Anlaşıldı. Mutfaktaki işleri Moon devreme sırası. <clears throat> Bize bir tofu ve bir ekmek gerek sadece.
Bekle bekle bekle. Ben en modern kahvaltıları yapan kişiyim. Şimdi şu geri gitsin. Bekle bekle. Moon bekle dedim sana. Heh. Şuradan koyalım. Tabak değiştirme zamanı. Ta Aa, koy. Heh. Şimdi buradan. Ya bu da olmuyor. Evet Moonlar.
Şu an biz e, yemekleri hazırladık.
Evet. Hadi yiyelim.
Siz de atın. Kırdın ama sen. Atın dedin işte, atınca kırılmıyor mu?
Moonlar aramızda kalsın. Bunlar deliydiler.
Hayır, at dedi, ben de attım işte.
Neyse hadi boş verin. Evet. E, bence bu sandviçlerin tadı harikaydı.
Onda on puan veriyorum.
Ben de. E, şimdi
Yalnız abinin sunumuna sekizde sıfırda sıfır veriyorum.
özellikle sıcak çikolatanın tadı harika bir güzel.
O zaman bu kafeye yüz üzerinden yüz verebiliyor muyuz? Hayır.
yüz üzerinden doksan dokuz.
Ben de öyle diyecektim. Bence yüz üzerinden seksen dokuz.
Bence de.
Bence hayır. Çünkü abinin sunumu olmasaydı, abi olmasaydı burada her şey yüzde yüzdü ve ben yüzde yüz puan veriyorum. Çünkü burası harika bir yer. Ben buraya bayılıyorum. En sevdiğim kafelerden. Ne yapıyorsun sen?
Çok sevdim köpeği.
Benim köpeklere alerjim var.
Ne? Ama bu benim tarçınım kadar güzel diyebiliriz. Pofuduk da bu kadar güzeldi.
Şaka yaptım ya. Benim alerjim alerjim yok. Baykuşla.
Şey, kıllara alerjin mi var senin?
Hayır, benim baykuş tüyüne.
Çok şirin. Çok, çok şirinler ya.
Evet, yine saçmalıklarla dolu bir günden sonra.
Pardon, bunun adı ne? Şey, bunun adı Zeytin. Hiç yakışmamış. Süslü olmalıydı. Süslü merhaba.
İyi de benim elimle aynı renk.
He. Güle güle Süslü, seni özleyeceğim. Onu nasıl sahiplendiniz?
Yolda buldum.
Şimdi bana verebilir misiniz?
Benim.
<laughs> Hadi gidelim Mont. Bu saçma sapan kişiyle konuşmak istemiyorum.
Evet, yine saçmalıklarla dolu bir günde ama biz bunu güzellikle hallettik. Evet, siz de benim gibi olmak istiyorsanız hemen Moon gibi olun.
Şu benim kıyafetimi giyen adam için yorumlarda ee, o adamdan bahsedip o adam kötüdü demeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Senin kıyafetini giyen bir adam mı var?
Vardı yani at yarışlarında.
He. <clears throat> Tamam, yine saçmalıklarla dolu bir günün sonunda Candy'le yaşadığımız bir maceranın sonucunda videoyu bitiriyoruz.
Hoşçakalın.
Yeter. Tamam. <clears throat> Evet, hoşça kalın.
Bay bay.
Evet, hoşça kalın Moonlarım.
Hoşçakalın onlar.